Evet Ahmetciğim, görüyorsun. Kırmızıyı artıya taktık. Görüyorsun burada, tamam mı? Siyah eksi de. Bak görüyor musun ekranı? Bak ekranı bak doluyor şu an, görüyor musun bak. Görüyorsun aynı şey gibi bak, o doluyor. Dolduğu zaman dıt götürecek. Bak ışık da motor sette, görüyor musun? Süper bak, ses de çıkıyor. O ses içinde fan var. Çalı çalışıyor. Gördün mü? Yani süper bir cihaz. Yurt dışından getirmiştim bunu. Vallahi on numara bir cihaz. Bu şimdi yarım saatte belki bir saatte dolduracak onu. İlk defa dolduruyorum ben de. Bizim daha önce Latife vermiştim. Latif kullandı. Ben hiç kullanmadım. İlk defa kullanıyorum yani. Siftahı bile Latif yaptı nasıl satayım ya. Ulan var ya bari dedim kendim ilk defa bir siftahsını ben yapayım dedim ama olmadı yine. Bak doluyor, görüyor musun bak. Tabii şimdi bak kamerayı sabitlemek lazım. Sabitleyemiyorum ama. Bak sabitleyince görüyorsundur. Sistem bu yani, bu kadar basit. Bak bunu doldurdum mu tamam. Ben sana sap sularını ayarlıyorum kardeşim, tamam mı? Bak. Şırıngayı da sana ayarladım. Her bokunu ayarlıyorum sana, tamam mı? Makineyi de sana bırakacağım. Tamam mı? Şu akünün üst kapakları var dedim ya sana, söktük ya. Eğer bunu kaybedersen, yani sökeceğin kapakların birini eğer kaybedersen, şu bunlar şu uç kısımları bazılarında bir olmuyor. Tek tek çıkıyor. Geçmeli kapak gibi oluyor. Ama şu hepsinde var. Şu bant üstünde hepsinde var. Onu çıkartmadan bu kapaklara ulaşamazsın. Birini kaybedersen akü çöp olur. Çünkü oradan su sızdırır, motoru bozarsın. O yüzden dolayı hiçbirini kaybetmemen gerekiyor. Çok dikkat etmen lazım. Tamam kardeşim. Sistem bu yani. Öğrendin, gördün her şeyi. Tamam. Atıyorum ben sana şimdi videoları.